Annem arıyor. Annem arıyor, bağırma ananı sikerim diyecek herhalde. Dahası olmaz zaten burada. Annemin telefonunu da açayım hayatımın anlamı.
Copy that.
Ama vallahi birader.
Backside.
Spike C'de düştü.
İşi bitti. Öl. Yıldızla onları çekiyorum.
Oyun CS kalmış hayatım, onu değiştirdim ben. Size baklı o.
Kestim.
Allah zıplama olur mu?
İşi bitti. Abo.
Bir düşman.
Lazım olur. Atlatıyorum. Senden geçti.
Sana ulti atarım.
Gözden uzak.
Girmeden.
Bak nasıl yerde malak.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Çok kötü bir lose aldım.